Defans hattımızda orada iki kez üst üste kafa vuruşu yaptı. İkinci pozisyonda sakatlandı. Tüm herkes o bölgeye gitti. Dileriz ciddi bir sakatlık yok. Kafasına darbe aldı. Muhtemelen dili boğazına da kaçmış olabilir futbolcumuzun. Sağlık görevlisi de şimdi oyuna dahil oldu. Karşılaşmanın orta hakemi Ümit Gürsoy orada ilk müdahaleyi yapmak için hemen başına eğildi. Diliyoruz ciddi bir sakatlık durumu söz konusu olmaz. Başına aldığı bir darbe vardı. Dili boğazına kaçmış olabilir. Ambulans da çağrılıyor bölgeye. Görevlilerinin dışında 112 ekipleri de saha içine girdi ve Yeldar da oyuncu değişikliği işaret etti. Öyle zannediyorum pozisyondaki futbolcumuz oyuna devam edemeyecek. Orada kafa vuruşunu futbolcumuzun yapmış olmasına rağmen rakibin bir müdahalesi oldu. Tabii ki bu müdahale belki de istemsizce yapılmış bir müdahaleydi ama sakatlığın boyutu ciddi. Orada evet, 112 ambulansıyla oyuncumuz hastaneye kaldırılacak.